Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kocaeli Milletvekili Sayın Fikri Işık. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yirmi sekiz sıra sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevleri hakkındaki kanuna geçici madde eklenmesine ilişkin kanun teklifinin birinci maddesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bugün kandil misali kandili tüketerek başkalarına, ülkeye ve insanlığa ışık veren öğretmenlerimizin en anlamlı günü. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma idealinde en önemli pa-, saha, paya sahip olan fedakar öğretmenlerimize partim ve şahsım adına en içten saygılarımı sunuyorum. Aramızdan ayrılan öğretmenlerimize rahmet diliyor. Ülkenin geleceği için canını feda eden şehit öğretmenlerimize de rahmet ve minnet diliyorum. Parti programımızda da açıkça belirttiğimiz ve başarmak için hep birlikte gece gündüz çalıştığımız iki bin yirmi üç vizyonu, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında ülkemizi dünyanın en güçlü ve en gelişmiş on ülkesi arasına sokmaktır. Hiç kuşku yok ki bu hedefe ulaşmanın en önemli, olmazsa olmaz yolu da eğitimde, bilim ve teknolojide yapmaya başladığımız ve yapmaya devam edeceğimiz sıçramadır. İşte bugün burada bu ideale bir adım daha yaklaşmak için silahlı kuvvetlerimiz kadar önemli eğitim ordumuza on bin tane can daha katmak, kadromuzu daha da güçlendirerek yolumuzu emin adımlarla devam etmek için mesai harcıyoruz. Bu vesileyle en geç Aralık sonunda aramızda olacak, isimlerini bilmediğimiz ancak sayılarını ve vasıflarını bildiğimiz bu genç arkadaşlarımıza şimdiden hoş geldiniz diyor. Onlara da aydınlık Türkiye, çağdaş Türkiye, güçlü ve müreffeh Türkiye ideali yolunda başarılar diliyor, peşinen hayırlı olsun diyoruz. Görev almak için sabırsızlıkla bekleyen öğretmen kardeşlerimize de inşallah bu fırsatı sunmak için iki bin on, iki bin on bir ve ileriki yıllarda bütçe imkanları çerçevesinde fırsat sunmak için gerekli tüm gayreti göstereceğimizi ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette ben bugün burada eğitimde yedi yılda yaptıklarımızı anlatmayacağım. Zaten anlatmaya kalksam, sadece başlıkları saymaya kalksam saatler alır. Arzum bugünün anlam ve önemine de uygun olarak öğretmenlerimizin yaşam koşulları ve eğitime ayırdığımız bütçe üzerinde durmak, gelinen noktanın bir muhasebesini yapmak, önümüzdeki süreç için hedeflerimizi paylaşmaktır. Kuşkusuz ki bugüne kadar gelen bütün iktidarlar iyi niyetle eğitime önem vermiş ve sorunların çözümü için kapasiteleri, hedefleri ve ülke gerçekleri doğrultusunda çalışmalar yapmışlardır.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ancak eğitimde sorunun kaynağının tam olarak tespit edemediğinden veya bilinse dahi tedavinin çok önemli kararlar ve kaynaklar gerektireceği endişesi ve korkusuyla eğitimde köklü reformlar yapılamamış, atılması gereken adımlar yeterince at- atılamamıştır. Eğitimdeki fiziki altyapının geliştirilmesi, okullaşma oranları, teknolojik altyapı, rehberlik sistemi gibi pek çok konuda ülkenin geleceği adına çok önemli hamleler yapılmıştır. Ancak bana göre en önemli değişimi ezbere dayanan sadece teorik bilgilerin öğrencilerimizin beyinlerine adeta boca edildiği tek tip insan yetiştirme eksenli müfredat terk edilmiş, yerine düşünen, tartışan, eleştiren, sorgulayan, pratiğe dayalı her bireyin kişisel yeteneklerini ortaya çıkaran demokratik eğitim müfredatı getirilmiştir. İnanıyorum ki bu müfredatın meyveleri ülkemizin geleceği açısından son derece önemli ve verimli olacaktır. Artık öğrencilerimiz sadece konuları ve sorunları öğrenmek yerine var olan sorunların çözümüne odaklanan problem çözme mantığı ile yetiştirilmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, eğitimde hedefimizi yakalamamızda en önemli iki unsur kuşkusuz insan kaynağımız ve eğitime ayırdığımız bütçedir. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz şekilde ifade ettiği gibi, dünyanın her tarafında insan toplumlarının en fedakar ve en muhterem topluluklarını oluşturan ve yine Hazreti Ali'nin buyurduğu gibi bana bir harf öğretenin kölesi olurum dediği, kendilerinden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller istediğimiz öğretmenlerimizin yaşam koşulları çok partili hayata geçtikten bu yana hep tartışılmış, hiçbir zaman ulaşılan nokta yeterli görülmemiştir. Tüm muhalefet partileri stratejilerini daha fazla hak verme üzerine kurarak ve iktidara geldikleri takdirde öğretmenlerin tüm sorunlarını çözeceklerini beyan etmişlerdir. Ancak iktidara geldiklerinde istisnalar olsa da hemen her konuda olduğu gibi bu konuda da sözlerini unutmuşlar ve memurlarımızı, öğretmenlerimizi enflasyonun esaretinden kurtaramamışlardır. Bu konuda muhalefette verdiği sözleri tutan ve eğitim ordumuzun özlük haklarını sürekli iyileştiren, bu konuda istikrarlı, tutarlı ve kararlı adımlar atan parti AK Parti'dir. Bakınız, evet söyleyeceğim, biraz sonra geleceğim, hiç merak etmeyin. Bakınız, niye yürüyorlar? Şimdi biliyorsunuz meşhur fıkradır.
Hazırlıksız giden Temel Amerika'da çok gelişmiş bir bilgisayara soru sorması istediğinde, istendiğinde aklına soru gelmeyince ne var ne yok demiş. Bilgisayarda darmadağın olmuş. Hikayeyi biliyorsunuz. Şimdi biz siyaset belli mantık temelinde ve belli rakamlarla konuşulur. Biz iki bin ikide aldığımız Türkiye'yi eğer ortaya koymazsak iki bin dokuzda geldiğimiz noktayı tam olarak ölçemeyiz. Evet, enkaz edebiyatı yapmayacağız. Geçtiğimizdekileri, geçtiğimiz, geçtiğimiz yönetimleri suçlamayacağız. Ancak rakamları çok net olarak koymamız lazım. iki bin iki yılında bakın doksan yedi iki bin iki. beş yılda ortalama Türkiye'de yüzde yetmiş sekiz nokta üç olan enflasyona karşı öğretmenlerimize verilen rakam yüzde elli sekiz. Öğretmenlerimiz enflasyon karşısında yüzde yirmi nokta üç geriye düşürülmüş. Buna karşılık iki bin iki yılı sonunda, iki bin iki yılı sonunda devraldığımızda dokuzuncu derecenin birinci kademesindeki bir öğretmenimiz dört yüz yetmiş lira maaş, on beş saat karşılığı ücret olarak da yüz altmış beş lira alıyor. Toplam aşağı yukarı ne o? altı yüz otuz beş lira. iki bin dokuz sonunda alınan iki bin dokuz şu anda içinde bulunduğumuz aynı derecedeki bir memur, öğretmenimiz şu anda bir milyon yani e, ne diyelim? Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika sabret, sabret, sabret. Şimdi bir nokta yedi yani bir milyon yedi yüz bin lira maaşa ek dersle birlikte gelmiş. Yani neredeyse öğretmen maaşı üç dört katına çıkmış. Öğretmen maaşının üç dört katına çıktığı dönemde enflasyon yüzde sekseni bulmamış. Şimdi bu mu öğretmenin, memurun hakkını korumak yoksa enflasyona karşı yüzde yirmi ezdirmek mi? Efendim, öğretmenlerin kredi kartı borcu var. Elbette vardır. Türkiye'de sorunlar, Türkiye'de sorunlar tamamen çözülmüş diye bir iddiamız yok. Ama bizim iddiamız AK Parti olarak geldiğimiz nokta iki bin ikiye göre çok daha iyidir ve ilerisi için, gelecek için istikbal vaat ediyor. Bunun dışında değerli arkadaşlarımız bakın iki bin ikide eğitime hazırlık ücreti yüz yetmiş beş lira, iki bin onda beş yüz kırk lira. Tabii şimdi her konuda iki bin ikiden çok daha iyiyiz. Yeterli mi? Elbette yeterli değil. Ama bizim hedefimiz ülkeyi bütünüyle büyütmek. Efendim dışarıda bu kadar öğretmen var, niye almıyorsunuz? İktidarlar, bakın iktidarlar, Muharrem Bey bir dakika, iktidarlar Önce bütçe disipline bağlı kalarak ülkenin bir daha ekonomik krize girmemesi noktasında dikkatli olmak durumundadır. Böyle ikide bir ekonomiyi duvara toslatıp ekonomik krizler çıkarıp ondan sonra gidip I M F'den para dilenmekle bu işler yürümez. Onun için ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Almamız gereken tedbiri bütçe imkanları doğrultusunda maksimum noktaya getireceğiz. Şimdi bu arada öğretmen sayılarımızla ilgili değerli arkadaşım Muharrem Bey, Muharrem İnce Bey bazı rakamlar verdi ve matematikle ilgili ben matematikçiyim. Şimdi Sayın İnce dedi ki iki binde iki bin birdeki kanunda bütçede ayrılan memurun en fazla yüzde seksenini alınabiliyordu. iki bin altıda bu yüzde yirmi beşe düştü. Şimdi Sayın Bakan, ya siz kanunları çiğnediniz, ya Milli Eğitim bu işin dışında, ya da biz bu hesabı yapamıyoruz. Şimdi iki bin iki yılında seksen altı bin, iki bin iki iki bin dokuz arasında seksen altı bin öğretmen ayrılmış. Eğer bu hesaba göre biz altmış bin öğretmeni alıp bu işi kapatmamız lazımdı.
Bir dakika ek süre veriyorum. Tamamlayın lütfen.
Şu ana kadar, şu ana kadar, şu ana kadar aldığımız öğretmen bu on binle birlikte iki yüz yirmi iki bin, neredeyse üç kat. O zaman ya bu Milli Eğitim bu kanunun dışında ya da biz kanunu çiğnedik ya da siz hesap bilmiyorsunuz. Şimdi bakın gerçekler ortada, rakamlar ortada. Şimdi efendim, Cumhuriyet tarihindeki en büyük özlemimiz neydi bizim? Milli Eğitim bütçesi en büyük bütçe olsun. Şu anda bütçemizin fiili olarak yurt kur bütçesinde koyduğunuz zaman yüzde onunu geçiyor. Bu noktada Ak Parti iktidarı başarılıdır ve geleceğe gerçekten güven ve umut veriyor. Bu noktada değerli arkadaşlarım, bu kanun teklifinde, kanun teklifinde emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Sayın Başbakanımıza, hükümetimize, eğitim camiamıza ve desteklerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Cuma günü idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyor. Tekrar yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Işık.